Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarını kazanarak formunu kanıtlayan beş numaralı Engin Tron koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Sentetik pistte uzun mesafelerde start aldığı son yarışları başarılı dört numaralı Gonzalo ile mesafe deneyimi olmamasına ve ağır kilosuna rağmen formda bir numaralı Get Out The Way favoriye ciddi rakip olacaklardır. Beşinci koşu, sentetik pistte koşmak durumunda kaldığı son iki yarışının ardından, bu kez çok daha etkili koştuğu pistte start alacak olan dokuz numaralı Flying benim bu koşudaki favorim. Kısa mesafelerde pist ayrımı yapmadan başarılı koşan üç numaralı Win Her Love ile bu mesafede grubun en iyi performansına sahip olan yedi numaralı Deyvat favorinin eksik koşması halinde devreye girebilirler. Altıncı koşu, son yarışında kendinden bekleneni verememiş olsa da iyi durumdaki bir numaralı Taşkent ilk şansı verdiğim safkan. Çim pistte uzun mesafelerde başarılı koşan altı numaralı Şık Turbo ile pist ve mesafe ayrımı yapmadan istikrarlı koşan dört numaralı Kozmos diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Yedinci koşu, etkili koştuğu mesafede uygun rakiplerle start alacak olan üç numaralı Lima'ya uzun bir süre ara vermiş olmasına rağmen yeterli hazırlıklara sahip görünen yedi numaralı Sarafim rakip olabilir. Sekizinci koşu, bu sene sentetik pistte start aldığı yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı koşan formda iki numaralı Castellano'nun kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Dokuzuncu koşu, son yarışlarında pist ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı performansı dört numaralı Di Fortuna'yı koşunun favorisi yapıyor. Ağır kilosuna rağmen bu kez etkili koştuğu pistte start alacak olan bir numaralı Cookie ile grup için yeterli görünen performansa sahip iki numaralı Authority'de kazanma şansı az olmayan safkanlar. Altılı Ganyan şablonu. Birinci ayak beş dört bir. İkinci ayak dokuz üç yedi. Üçüncü ayak bir altı dört. Dördüncü ayak üç yedi. Beşinci ayak iki. Altıncı ayak dört bir iki şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.